Sıkıştırmayayım seni. İşin olsun yani.
Herkese günaydın. Bugün hava biraz daha kapalı. Günaydın.
Günaydın.
Tuna'yı tanıyorsunuz.
Selamlar. Canlı mısın abi?
Canlıdayız. YouTube.
Mis. Selamlar.
Takım nerede? Takım Avusturya'da.
Bad Haring.
Sanırım yayının kalitesi biraz daha iyi. İnternet evet ayarladık ama artık ondan sonraki süreç telefonun kalitesiyle ilgili. Telefon kaliteli, onu da söyleyeyim. Fakat hava şartları <laughs> biraz hani ters ışık olunca biraz görüntü şey oluyor.
Evet.
Arkadaşlar bu da bizim için bir test diyelim. Ne demek bu? Bir dahaki kamp dönemlerinde daha profesyonel aletlerle.
Abi günaydın.
Günaydın. Wellington geliyor. Günaydın. Ersin günaydın. Atiba abi.
Günaydın.
Günaydın.
İyi kral, senden ne haber? Günaydın.
Günaydın. Bu yabancı kuralıyla ilgili bir açıklama yapılmış ama ben hiçbir şey anlamadım deniliyor. Vallahi bir yüksek arkadaşlar. İşte Emirhan onlardan biri. Kulübün emektarlarından kaleci antrenörümüz kampın Koray Metin teşekkürler. Montero, Tyler.
Morning, morning.
Good morning Tyler.
Morning. Morning. Morning, morning, morning.
İşe yarar belki ya ileride. Takımımızın fotoğrafçısı Mert.
Mert Bey ve Cihangir Bey iletişim konusunda hakikaten bir şey söyleyeyim. Gerçekten iletişim, röportaj
Abi iletişim, röportaj bir yana ben uzun zamandır takımla bu kadar iç içe olduğumuz bir kamp hatırlamıyorum.
hepsi iyi valla.
Bak hepsi yanımızdan geçiyor, sohbet ediyoruz.
Evet.
Helal olsun herkese, ayarlayan herkese.
Yalnız içeride 406 kişi var arkadaşlar. Beğeni 66. Bak ta İstanbul'dan kalktık, Avusturya'ya geldik. Dağın başına. Yani ne desin, her türlü tehlikenin içerisinde görüyorsunuz. Arısıydı, ayısıydı. Bu arada ses iyi değil mi? Evet, beğeni, beğeni lütfen arkadaşlar. Beğeni ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Sercan Dikme eli kulağında diyorlar.
Yarın.
Yarın buradaymış herhalde değil mi? Evet, yarın.
Evet, ne yazık ki yarın burada.
Ne yazık ki yarın burada diyorlar. <laughs> Sercan Dikme. Yayındayız. Sercan Dikme de belki bizi seyrediyor olabilir Mert. Ona göre.
Evet. Kampın neşesi Enkudu geldi.
Rozier. Enkudu geldi. Fakat Enkudu'nun Enkudu.
Welcome, welcome. Welcome, welcome, welcome.
Welcome Enkudu. Hoparlör nerede?
Şey
Canım bakarız mı?
Arkadaşlar idman başlasın. Transfer dedikodularını yaparız. Kaleci antrenörü Hakan Hoca. Yalnız Hakan Hoca bayağı yoruyor kalecileri.
Efendim. Selam canım.
Ses çok az geliyor herhalde, zor ihtimal arkadaşlar. Çünkü yakın mikrofonu taktık.
Dün güzel çaktım. Bunlar şey değil. Kim kontrol ediyor?
Vallahi Davut Hocam imkan olsa gezeceğiz de öyle bir imkan yok. Valerien Ismael Hoca da erkenden geldi. Şöyle biraz yaklaştıralım görüntüyü bozmadan görüntü kalitesini.
Serdar abi biraz geri alayım.
Hemen.
Vallahi Hasic'i ben beğendim. Tolga Arslan'la ilgili bir şey duymadım arkadaşlar. Muleka'nın, yani Weghorst yarın geliyor kampa. Saiss geldi. N'Koudou geldi. Ama onlar biraz takımdan yan sahada bakın. Beyazların altından görüyorsunuz, takımdan ayrı çalışacaklar. Milli takımdan gelen oyuncuları hemen takıma katmıyorlar arkadaşlar. Merhaba. Ve arkadaşlar şimdi gelene bakın. O da çok önceden gelmişti. Good morning Gezal. Biz good morning diyoruz. Gezal günaydın diyor. Genç yabancı oyuncular, aslında bu yabancı sınırı olmasaydı.
Tam geri çıktı ama. Kameranı geri çıktı.
Günaydın, merhaba.
Günaydın.
Weghorst'ta satın alma opsiyonu, opsiyon demeyelim, mecburiyet diyelim. Tercih diyelim var. Emrecan Uzunhan transfer görüşmeleri devam ediyor. Biliyorsunuz ki orada kıran kırana pazarlıklar var. 1,5 milyon euro arkadaşlar. Bonservis bedeli.
Bu böyle bir şey görmedim daha.
%50'si.
Hemen gelmiş gitmiş orada. Geri geldi, Allah'ın belası adam geri geldi.
Arkadaşlar 480 kişiyiz. 205 beğeni. Video önerilenlere girmesi için canlı yayın. Taraftarlar da var. İdmanı izleyen. Sağ stoper alınırsa şaşırmam.
Allah'ını seven beğensin diyorlar. Doğru söylüyorsunuz. Ali Birlik günaydın. Görüntü kalitesi umarım dünkünden daha iyidir. Ondrejka halen istedi. Arkadaşlar Saiss kampa katıldı. Yani dizinden hafif bir ağrısı var milli takımdan kalan. Çok önemli değil. Birkaç gün takımdan ayrı çalışıp daha milli takımdan gelenler hemen takımda çalışmıyor arkadaşlar. iPhone 13 al. Abi kalite çok iyi diyor onunla. Evet olabilir. Değiştiririz telefonu arkadaşlar. YouTube'dan kazandığımızı YouTube'a yatıracağız arkadaşlar. Sessiz kalıyorum ki biraz burayı seyredelim diye arkadaşlar. Can Bozdoğan'la ilgili bir planlama henüz yok arkadaşlar. Onu da ekleyelim.
Yani Can Boz'dan seçeneği de bu arada tamamen rafa kalkmış durumda değil. Onu söyleyelim. <clears throat> O da biraz hani Avrupa'da takım bulamazsa Beşiktaş'a geri gelme ihtimali var. Geri gelirse arkadaşlar orta sahada yine bir başka genç Türk pasaportlu dirençli bir oyuncu. Yine görüyorsunuz yelekler dağıtılıyor arkadaşlar. Yine bir taktik ağırlıklı maç olacak. İdmanın ilk yarım saat bölümünden sonra kameralar kapanacak. Hoca yine taktik ağırlıklı bir çalışma. Hem dün her idmanda bunu yapıyor hoca. Valerien Ismael Hoca. Arkadaşlar dün bence kampın şu ana kadar yıldızı hoca. Çünkü hakikaten her bir detayla yakından ilgileniyor. Tabii bu şu an bizim antrenmanda gördüklerimiz tabii ki. Lig başlayınca tabii bu lig sadece Beşiktaş etrafında dönmüyor. Bu işin MHK'si var, tahkimi var, TFF'si var, disiplini var, saha şartları var, rakip dengeleri var. Herkes iyi transferler yapıyor. Burada da hafif yağmur selemeye başladı. Gittik bugün bir internet aldık. Daha doğrusu meslektaşlarımızdan biri fazlaydı, verdi. Sanırım internet kalitesi daha iyi gibi gözüküyor.
Abi zaten şimdi bir kişi ama gördüm. İki kasa var. Kasada iyi. Zaten içeri dolu dolu yani. Yok. Akşam benim röportaj yaptı. Benim Tuna'nın vardı. Bugün benim yarın şimdi falan mı?
Bir aksilik olmazsa Weghorst yarın kampta. Bugün N'Koudou'yu gördük. Bugün Ghezzal'ı gördük. Bugün Saiss'in geldiği söylendi. Bu arada Gedson Fernandes'le ilgili şunu eklemek istiyorum. Çok neşeli bir karakter. Hani Galatasaray'dan ayrıldığında Galatasaraylı futbolcunun attığı mesajı bir hatırlayın. Bazı oyuncuların çok seviyorlardı Galatasaray'da. Burada da kulüplerde, takımlarda neşe kaynağı olan bazı futbolcular vardır ya klasik deyimle. Gedson Fernandes onlardan biri arkadaşlar.
Yok ona söyleyeyim mi?
Biliyorsun abi. Niye ben sana yarın? Son dakika benim ne var yani?
Yayını beğeniyor musunuz arkadaşlar?
Aynen yani sen seni sokma.
Bu arada
Ne kadar dostum bekleyecek. Yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Ya biz onu oynayacağız, o bize oynayacak. İşte o bize oynayacak. Ama biz onu oynayacağız, o bize oynayacak. Müsait olduğumuz zaman
sağ stoper için şu an bir transfer girişimi yok. Çünkü onda acele edilmiyor henüz. Bu kamp döneminden sonra. Rıdvan'da ise arkadaşlar Rıdvan halen Beşiktaş'ın oyuncusu ama Frankfurt'la pazarlıklar devam ediyor. Beşiktaş kabul etti Frankfurt'un şartlarını. Frankfurt'ta yakında cevap verecek. Velev ki olmadı, başka takımlar devreye girecektir arkadaşlar. Ama Rıdvan'da herhangi bir mutsuzluk yok. Zaten bugün editörümle de konuştum. Rıdvan'ın durumu nasıl? İşte sosyal medyada öyle yazılıyor, böyle yazılıyor. Yok arkadaşlar. Yani oyuncu burada. Herkese selam veriyor, gülerek konuşuyor. Rıdvan iyi bir profesyonel arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Demirören Haber Ajansı'ndan Ali Danaş da burada. Görüntülü, yazılı her türlü şekilde takip ediyor. Şu sağ kenarındaki 1000 yazan üzerine. Acaba N'Koudou'nun hoparlörü mü o? <laughs>
Olabilir. Gerçi hoparlörsüz geldi ama o yoyo testi için kullanıyor şeyde futbolcuların.
Hoparlörsüz geldi. Evet, test için. Evet.
Sürekli sinyal gönderiyor onlara, mesaj gönderiyor test esnasında.
Evet. Çatıya bir cihaz yerleştirildi. İşte ölçüm yapılıyor. Şu an yan sahaya geçtiler arkadaşlar. Biz de hemen peşlerinden gidiyoruz.
Yağmur yağıyor mu?
Hafif.
Basın maçına hazır mısın?
Yani.
Şeyin Ali Bey. Ali Bey?
Work it down the side, fellas. Nice and easy. Jogging through the pain. Back in, let's go. Nice and easy. Just on your side. Yeah, back in. Nice and easy. Working through. Lateral. Little karaoke, fellas. Nice and easy. Work it out to the pain. Yeah, back in. Work your range. Good. Open gate on the way out. Go get back in. Nice and big. Good stuff, fellas.
Yayının beğenisi az yalnız arkadaşlar.
Close it back up. Opposite way. Nice and big. Snap it through.
İngiliz aksanıyla. Çoktandır İngiliz aksanı duyulmuyordu böyle. En son Gordon Milne döneminde herhalde olmuştur.
Good, listen up, fellas. Use your right leg to go right side. Okay, through the hurdle. Nice and easy. Right leg through. Up to the pink. Little jog to your right side. Turn. Little jog back in. Go right side. Jog through. Good. Left side over. Nice and big. Left side. Going left. Good. Little jockey back to your left. Right side, up and over, nice and big. Work it through your groins, work it through. Turn, little push. Turn, right side back in. Good, up and over, close it.
Yüksek bir yere çıktım ki daha böyle tepeden.
Same again, left side, left side, up and over.
Ben şu an sessiz kalıp buradaki konuşmaları duymanızı istiyorum.
Right shoulder lead, going sideways.
Daha sonra yine canlı yayın olacak arkadaşlar.
Right shoulder lead, going right side, up and over.
O zaman hani soru cevaplı canlı yayın da olacak arkadaşlar.
Work through your range, start. Same again, left side, left shoulder, left side, left shoulder, up and over.
Ses iyi bu arada değil mi arkadaşlar?
Right leg lead the whole way through now, fellas. Fix the hips. Okay, you're going wide, as big as you can. Out to the side, round, right leg lead, nice and big. Through those hips, look out right side. Good. Good, out and around. Go big, lead. Little bit of a swing. Work it through your hips, loosen them up again. Same left side, same left side, out and around. Go big. Good, fellas, pay yourselves up.
Have a stretch in your calves.
Biliyoruz, uzun zamandır bu kampları takip ediyoruz. Ama son yılların
Good stuff, fellas. Nice to see. Have a stretch.
pandemi en farklı kampını geçirdiğimizi söyleyebiliriz ki bu da gerçekten çok önemli.
Bu arada kampta hava çok iyi arkadaşlar.
Genelde notlar
Huzur desek yani tek kelimeyle özetleyebileceğim durum. Atiba Gezel.
Stay the way.
Zaten Atiba Gezel saha dışında da çok iyi kankalar arkadaşlar.
yerinde olduğunu söyleyebiliriz.
Leg swing side to side, back and forth, working through your range.
Enkudu Rozier arkada görüyorsunuz.
Once you've done that, fellas, give yourself a bit of space.
İspanya'da çalışmalar sürecek ki biz aslında
Fellas, up the fellas, feet facing forwards. Okay, 3 reps. Get your ass down below your knees for 3. Nice and big.
Antrenmanın da var. Eğer bunu kontrol antrenman
Working through your range. 3 reps, ass is down. Feet facing forward.
Ghezzal ve N'Koudou
Once you've done that, right leg goes out. Turn it out for 3. Nice and big.
N'Koudou takımın yaşam bağlandı.
Working through. 3 and 3. Turn it out.
Geldi. Gelir gelmez bir göreve çalışması
Yeah, once you've done that, up and over, 2 each way. Just working through that range. Working to blue now, fellas, okay?
Mavilere kadar yapacağız.
Same concept, right leg, right side. Little bit of a bounce up and over. Up to blue. Little jockey to the right.
Bugünkü antrenmanlarda takımla birlikte değil.
Back pedal for 3.
Birkaç gün içerisinde, bu kamp içerisinde
Turn. Little stride back in. Okay, right side to start.
Benim orada kahverengi çanta var ya.
Nice and easy, up and over.
Oradan getirir misin? Getireyim.
Little open out.
Antrenmanlarda detaylar verildi.
Jockey to 3. Back pedal looking over your shoulder.
Geri geri.
Turning in. Good.
Bravo.
Done. Good. Same again, opposite side, fellas.
Yardımcıları Ege'nin
Wait for the line to come in.
Öbür taraf.
çekmeyi düşünmüyorlar.
Jockey to your left.
Ters tarafa yapacağız.
Back pedal looking over your shoulder.
Maviye git. Sol çapraz yeşile git.
Good. Turn.
Yeşile dön.
Takımı hep yüksek tutmaya çalışan
Good. Right shoulder lead. This time, up and over. Nice. Jockey left. Push it. Turn and push it.
Sol çapraz yeşile. Dön oradan. Buraya bak.
Grab some
İyi oldu.
Okay. Jump in with breathe. Ready, okay.
herhalde takip ediyor antrenmanı. Biraz zor oluyor göstermesi ileride ama ileride antrenmanların hemen sonrasında teknik direktör Valerien Ismael de bu görüntüleri detaylıca paylaşıyor.
Genelde antrenmanın yarım saatlik bölümü kameralara hazırlanmak bölümü oluyor. Yarım saat kameralar kapalı ama bir saat notlarımızı alacağız. Evet.
Yağmur çiselemeye başladı arkadaşlar.
Şu anda diğer bölüme geçiyorlar. Biraz önce bahsettiğimiz gibi yeni gelen futbolcular olmadan bu bölüme geçmeye çalışıyorlar. Burada altı bu arada Basalik'te yağmur da işte arttı. Biraz zor devam ediyor.
Evet, yağmur başladı arkadaşlar.
Ama buradan görüntüleri
Arkadaşlar yağmur da başladı. Zaten 3 dakika sonra idman bize kapanıyor. Taktik antrenmana geçiyorlar. Şu taktik antrenmana geçtikleri için hocanın isteğiyle kapatıyoruz. Ama tabii biz izleyeceğiz. Ve gün içerisinde bir tane transfer raporu videosu olacak. Akşamleyin yine arkadaşlar soru cevap şeklinde canlı yayınımız olacak. O zaman tüm sorulara cevap vermeye çalışacağım. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Yalnız çıkmadan önce bir kez daha beğenirsek video önerilenlere girsin diye güzel insanlar. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.